Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Şöyle bir zeytin ağacımız var. Zeytin budama dönemindeyiz. Bunu budayacağız arkadaşlar. Budarken zeytini genelde ortaları açarak hava alması için şöyle hava alması için ortaları açmamız gerekiyor. İçeri giden dalları alacağım. Şimdi şöyle şu hafiften içeri gidiyor, kapatıyor. Şunu şöyle dipten şurayı bir aldım. Şöyle içeri gidiyor. Şurada var. Şunu alıyorum şöyle. Ortayı açacağız. Hava alacak. Eski bir söz var. Bal petekte, zeytin etekte olur diye. Etek dallarını ellemiyorum. Etekten çok verir diye. Şu bakın ortadan çıkmış. İçeriği kapatıyor. Şunu da şöyle. Bunu da keseceğim bu dalı. Ortayı açmam gerekiyor. Hava alacak. Biraz da güzel küt buduyoruz ki daha güzel sürgüne davransın. Meyveyi büyütsün. Daha güzel versin diye. Hiç budamazsak bu sefer şunu alacağım buradan içeri doğru. Çok azar hem çok dal atar. Meyve vermez bu sefer. Verse de çok ufak olur arkadaşlar. Şöyle içe giden kısımları şu şekil. İçte olanları bakın şunu şu şekil temizliyorum. Yani ortayı açıyorum. Zeytin budamasını. Şöyle şu da ortaya gelmiş. Şunu da açacağım. Şöyle şunu açacağım. Şöyle ferahlaması lazım. Baktığım zaman şöyle başka ne var? Şöyle şunu da alabilirim. Şu şekil. Şöyle şunu da vuracağım arkadaşlar. Şöyle açacağım ortaya, böyle ferahlatıyorum. Böyle yaptıktan sonra en son bakıyorum böyle çok aşırı bir kapatan bir şey yok. En üstlerinden şekil, en üstlerinden vuracağım şöyle. Hepsini aynı boyda vuruyorum. Çok yukarı gitmesin diye. Şunu alacağım şöyle hemen. En üstlerini vuruyorum. Bunu da şöyle arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafı da vuracağım. Şu en üstlerini, çok yukarı gidenleri vuruyorum. Bırakmıyorum yani. Çok yukarı gitmesine izin vermiyorum. Böyle yaptıkça aşağıları daha iyi besleyecek ve zeytini çok daha güzel büyütecek. Daha da dallanacak. Kuvvetlenecek. Evet. Şu şekil. Bakıyorum şöyle son kez. Bakıyorum işte falan kapatan yoksa şeyse şu da kapatıyor hafiften. Şunu da şöyle alacağım. Şekil. Şu anki budamamız tamam. Görünen o. Etekteki dalları ellemiyorum. Harici yukarıları vurdum. Aynı seviyede vurdum. Ortaları açtım. Zeytin budamam bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.